Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel kaliteli bir kılıf tanıtacağım. iPhone on dört Pro Max'lere ve on dört Pro'ya. E, orijinale çok yakın lansman ve MagSafe'li kılıflar. Çok güzel kılıflar, kaliteli kılıflar. Şimdi onları size tanıtacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi silikon, içi kadife. Yani iPhone yazısına kadar yazmışlar. İçinde ayrıca MagSafe'i var bunun. Şöyle gördüğünüz gibi şu kısım MagSafe. Silikonu çok kaliteli bir silikon. Bir de logosu arkadaşlar bunun baskı değil, gömme. Mesela baskı olanlar nasıl? Şöyle. Şunlar baskı olanlar, uygun olanlar. Bir de bunların biraz daha, bir tık daha kaliteli olanları var. Şöyle. Bu da e, baskı arkadaşlar. Ama bunlar orijinali gibi gömme. Şöyle görüyorsunuz. Evet, on dört Pro Max'te kaç rengim var arkadaşlar? Gördüğünüz gibi derin mor. Bu biraz ışıkta, ha şöyle aslında renk şu. Evet, bu derin mor arkadaşlar. Evet, siyah. Şöyle tam rengini yansıtalım. Ve haki yeşili var arkadaşlar. üç rengimiz var on dört Pro Max için. on dört Pro için de aynı şekilde e, siyahımız var. Bu siyah lacivert gibi görünüyor ama bu siyah arkadaşlar. Bildiğiniz koyu siyah. Şu bu derin mor olan. Şöyle. Lacivert mi? Pardon, bu lacivertmiş arkadaşlar. on dört Pro'da derin morum yok. Şöyle yan yana koyduğumuzda renkler çıkıyor zaten. Evet. Şöyle. Üçer renk var. Evet. Şu koyu yeşil, haki yeşil. Şu siyah, şu derin mor, şu lacivert, yeşil. Yine bu da siyah. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kaliteli silikonuyla kullanan müşterilerim, alan müşterilerim çok memnun. Şöyle görüyorsunuz zaten. Evet, her şeyiyle birebir, orijinalin birebirini yapmışlar. Ayrıca MagSafe'li. Evet, gördüğünüz gibi. Eğer bunlardan istiyorsanız arkadaşlar sipariş verebilirsiniz. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz bana. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Maalesef kapıda ödememiz yok. Bazı müşterilerimiz soruyor. E F T yaptığınız zaman ben size anlaşmalı kargomuzu Aras Kargo ile ulaştırıyorum. Evet, beğenilerinizi, yorumlarınızı, paylaşımlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.